Aç lan aç çabuk. Hadi be. Aç lan şunu. Geç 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 geç. Gel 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 gel. Aç şurayı aç. Hadi lan hadi. Ya omuzla şurayı hadi hadi. Bana bak. Ne görürseniz topluyorsunuz tamam mı? Ama dikkat edin bir şey olmasın. Sonra kendinizi satsanız ödeyemezsiniz.
Cemal.
Ne o kız? Hasretime dayanamadın da yollarımı mı gözlemeye başladın?
Hasta yatağından yeni kalktın. Darlamayayım, darlamayayım diyorum ama sen de maşallah fiti fiti geziyorsun Cemal. Bana bak, bugün o avukatla konuşacaksın, Metin'i üzerine alacaksın, yemin verdim, ağda dediğim dedik.
Ben senin o dediğini yaparsan var ya, babam beni evlatlıktan reddeder ya. Ne yapacağım bu yaştan sonra? Şu Cemal halimle gidip pazarda limon satıp mı bakacağım Metin'ime? Şş, sen onu boş ver ya. Bak ben ne yapayım biliyor musun? Ben size bir ev ya da bir arsa alayım. O daha garanti.
Söz mü? Yemin ver.
Lan hem söz hem yemin hem de ant verdim ya.
İyi madem. Ama öyle gecekondu falan olmayacak. Gideceğim apartmandan alacaksın daireyi.
Lan istiyorsanız dupleks ev alayım size.
Toplak ne kız?
Aman da iki katlı evler yok mu?
He he.
Ya da bak ne edek biliyor musun? Hadi sevildiğinizi bilin. Size Ürgüp'ten de almayacağım lan. Gideceğim İstanbul'un en işlek yeri nere? Sultanahmet. Oranın en güzel yerinden size dükkan yapacağım. Ne diyorsun?
Esah mı? Tükan.
Hadi neyse tamam durma burada. Bak Safiye'nin gözü göz değil. Vallahi bizi görürse burada ikimiz de bıçaklar. Hadi git. Şş. Bak bugün bu dükkan işi için arayacağım seni ha.
Ara beni.
Hadi arayacağım.
Ulan Fatma, Fatma. Seni de bu işlere bulaştırdım ya. Allah affetsin artık ne diyeyim. Erdal, eserleri sağlam bir yere koydun değil mi aslanım?
Evet abi evet, merak etme. Yalnız çok fazla Ürgüp'te tutamayız ha. Şimdi polis fellik fellik bu eserleri arıyordur.
Yok, bir haftaya kalmaz gönderim ben onları İstanbul'a. Şş, bana bak. Adamların sağlam değil mi? Bak sağda solda konuşurlarsa vallahi seni tanımam Erdal.
Kessen konuşmazlar.
İyi.
Yalnız abi, bak başımız belaya girmez değil mi?
Lan Erdal, sen de amma tırsak çıktın be oğlum. Oğlum bu eser kaçakçılığını benim kafama sokan sen değil misin lan?
Ne bileyim ya. İş ciddiye binince bir tırstım vallahi ben.
Yok yok, ben eşyamı sağlam kazığa bağladım. Hem o eserleri İstanbul'a nasıl göndereceğimi de buldum. Halıların arasında göndereceğiz. Sağa sola çarpma da olmaz.
Halıların mı?
He, ortalık zibil gibi halıcı kaynıyor lan. Azıcık da onlar kazansın. Bak benim bir tanıdık bir halıcı açtı geçenlerde. Yemin olsun sinek avlıyor ha. Yazık değil mi? Hem biz kazanalım hem de Mavi Hanım kazansın.
Ne yani? Şimdi halıcı da mı işin içinde?
Lan yok. O sade halıları arabaya yükleyecek. Ben şoförle anlaştım. Arada halıların arasına sarı verecek malları.
He.
Ha.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.